Rüyada kavun üzüntülü, kederli, hastalıklı ve çok mahkumiyeti olan birine yorumlanır. Kavun gören kimseye çaresi ve akıbeti bilinmeyen bir gam isabet eder. Kavun yediğini gören kimse hapisten çıkar. Tamamen yetişmiş kavun vücudun sıhhatidir. Rüyada kavun görmek başka bir kimseyi sevmek veya birisini sünnet ettirmek ve iş yapmak isteyen bir kimse için iyi değildir. Rüyada kavun işsizliğe yorulur. Tamamen yetişmemiş ve olmamış karpuz sağlamlıktır. Yeşil karpuz şehre, çocuğa, hanıma işarettir. Eğer canı karpuz isteyen bir hasta rüyasında eline karpuz geçtiğini görse, hastalığından kurtulup sağlığına kavuşur. Karpuzun özü anlayış ve ilimdir. Sarı karpuz kendileri için güzel ve hayır ile yad edilen bir takım erkek ve kadınlara işarettir. Bir kimsenin rüyasında kesilmiş ve dilimlenmiş karpuz görmesi, ödeyeceği veya ödemesi için ay olarak müddet kestiği bir borçtur. Rüyanız hayır olsun.